Liderlerin bayram programı belli oldu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Ramazan Bayramı'na İstanbul'da girmesi, bayramın ikinci günü Gaziantep'in Nurdağ ilçesine gitmesi ve depremzedeler için yapılan ilk köy evlerinin teslim törenine katılması, bayramın son günü de İstanbul'da yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programına iştirak etmesi, daha sonra da Sakarya'ya geçmesi bekleniyor. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli Ramazan Bayramı'na Ankara'da girecek. Bahçeli bayram namazının ardından partisinin kurucu Genel Başkanı Alparslan Türkeş'in anıt mezarını ziyaret edecek. Bayramın ikinci gününde Bahçeli'nin Nurdağı'na yapacağı ziyarette Cumhurbaşkanı Erdoğan'a eşlik etmesi bekleniyor. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ise bayramın ilk günü Adıyaman'da depremzedelerle buluşacak. Bayramın ikinci gününde İstanbul'da olacak Kılıçdaroğlu'nun üçüncü günde Ankara'da düzenlenecek yirmi üç Nisan programına katılması planlanıyor. Ata İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ın bayramı Almanya, Belçika ve Hollanda'da Türk vatandaşlarla bir arada geçirmesi bekleniyor. Cumhurbaşkanı adayı ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce ise bayramda memleketi Yalova'da olacak.